Buna göre yaşanması muhtemel küresel sorunlar arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? Aşağıda Dünya Ekonomik Forumu'nun küresel riskler raporundan alınan bazı bilgiler verilmiştir. Gelecek 10 yılda gerçekleşme olasılığı en yüksek 5 risk: aşırı hava olayları, iklim değişikliğiyle mücadele ve uyumdaki başarısızlık, doğal afetler, biyolojik çeşitlilik kaybı ve ekosistem tahribatı, insan kaynaklı çevresel zarar ve afetler. Gelecek 10 yılda etkisi en yüksek olacağı düşünülen temel riskler, İklim değişikliği, mücadele ve uyumdaki başarısızlık, kitle imha silahları, biyolojik çeşitlilik kaybı ve ekosistem tahribatı, aşırı hava olayları, su krizi. Dünya Ekonomik Forumu'nun küresel riskler raporuna göre dünyanın gelecek 10 yılını en fazla etkileyecek küresel riskleri, iklim değişikliğine bağlı çevresel olaylar. Kısa vadeli en büyük riskler ekonomik çatışma, ülke içi siyasi kutuplaşma. Şimdi şiddetli yağışlar, aşırı hava olayları alırım. Gösterilebilir yani. Orman yangınları, doğal afetler alırım. Deniz seviyesinde azalmayla ilgili bir şey vermemiş. Su krizi derken içilebilir sudan bahsediyor. Dolayısıyla bu noktada D'yi de eledim. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Buna göre geçmişten günümüze yerleşme için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? İlk insanlar av hayvanları bulabilecekleri yerlerdeki mağaraları yerleşme alanı olarak seçmişlerdir. Zamanla tohumları dikip üretim yapmayı öğrenince verimli toprakların bulunduğu alanlara ve su kaynakları çevrelerine yerleşmişlerdir. Devlet oluşumlarının ortaya çıkmasıyla daha güvenli konumda bulunan yerler insanların yerleşme tercihlerinde etkili olmuştur. Sanayi inkılabı ile başlayan süreçte fabrikaların çevreleri nüfusu hızla artan yerler haline gelmiştir. Günümüzde de iş imkanlarının fazla olduğu alanlar yerleşme için insanların tercihlerini doğrudan etkilemektedir. A. Yerleşmeyi etkileyen unsurlar zamanla değişmiştir. Değişmiş baktığınızda mağarada yaşarken fabrikaların etrafına yerleşmiş. Son yıllardaki yerleşmeleri iklim özellikleri etkilemiştir. İklim evet etkiler ama paragrafta bundan bahsetmiyor. Dolayısıyla söylenemez.
Buna göre aşağıdakilerden hangisi e-ticaretin sağladığı kolaylıklar arasında gösterilemez? E-ticaret genel ağ üzerinden insanların gerçek ya da sanal ürünleri satın alma işlemine verilen isimdir. Güvenli bir alışveriş mağazaya gitmeden dijital ortamda hızlı bir şekilde yapılır. Örneğin bir spor ayakkabı almak istiyorsanız beğendiğiniz ayakkabı modellerini genel ağdaki güvenli sitelerde, sanal mağazalarda karşılaştırabilir ve size en uygun ürüne en kısa sürede elektronik ortamda ulaşıp bu ürünü satın alabilirsiniz. İletişim araçlarındaki gelişmeler ürünlerin alım ve satımını zahmetsiz hale getirmiştir. E-ticaret üzerinden yürütülen faaliyetler üretim, dağıtım, pazarlama süreçlerini içine almaktadır. E-ticaretin yaygınlaşmasıyla ülke ekonomilerinin büyüme hızlarında artışlar yaşanmaktadır. A. Alışverişi kolaylaştırır ki zamandan ve mekandan tasarruf. B. Zamandan tasarruf ettirir. Evet. C. Ülke ekonomisine katkı sağlar büyüme hızlarında demiş son cümlemiz. Satıcıyla yüz yüze görüşme imkanı verir. Hayır, vermez. Zaten genel ağ üzerinden yapıldığı için böyle bir şey mümkün değildir. Aşağıda Uçan Spor gazetesine ait bazı manşet haberleri verilmiştir. Bu haber manşetlerine göre ifadelerinden hangilerine ulaşılabilir? Tarih 21.07.2021 golü oyuncudan transfer. Ünlü golcü Güven Öztürk şampiyonluğun güçlü adaylarından olan bir İstanbul takımıyla anlaştı. Tarih 26.07.2021 düzeltme haberi. Güven Öztürk'ün herhangi bir takımla transfer görüşmediği yapmadığı, haberlerin doğru olmadığı tespit edildi. 1. Golcü Güven Öztürk'ün haberleşme özgürlüğü engellenmiştir. Hayır, böyle bir engel söz konusu değildir. Sadece yanlış haber var ve düzeltilmiş. 2. Uçan Spor gazetesi 26 Temmuz tarihli haberinde tekzip yayınlamıştır. Yani hatalı haberi, ayıplı haberi düzeltmiştir. Evet. 3. 21 Temmuz tarihinde yapılan haber gerçeği yansıtmamaktadır ki tekzip yayınlanmış 21 Temmuz'daki, evet, gerçeği yansıtmamakta. Dolayısıyla doğru cevabımız C şıkkıdır. Bu açıklamaya göre projenin yürütülmesinde sosyal medyanın işlevi aşağıdakilerden hangisidir? Mardin'in Derik ilçesinde sosyal medyada örgütlenen bir grup ağaçsız tepeleri yeşillendirmek amacıyla palamut ekme etkinliği düzenledi. Etkinliği düzenleyen gönüllüler Derik'in tepelerini yeşillendirme projesi kapsamında çevreden topladığımız palamutların tohumunu getirip toprakla buluşturmaya çalışıyoruz. Devletten ve yetkililerden talebimiz ekmiş olduğumuz bunca Palamut'un korunmasıdır diye açıklama yaptılar. Genel A Haberi üzerinden düzenlenmiştir. Şimdi sosyal medyada örgütlenen bir gruptan bahsediyor. Dolayısıyla sosyal medya kamuoyu oluşturma noktasında işlevi, görevi olmuştur. Dolayısıyla doğru cevabımız A şıkkıdır. Aşağıda Atatürk döneminde Türkiye'de demokrasinin gelişimi için yapılan çalışmalardan bazıları verilmiştir. Bu görsele göre ifadelerinden hangileri doğrudur? 23 Nisan 1920 halkın temsilcilerinin bizzat katıldığı Türkiye Büyük Millet Meclisi büyük bir törenle Ankara'da açıldı. 1 Kasım 1922 saltanatın kaldırılarak milli egemenlik yolunda önemli bir adım atıldı. 9 Eylül 1923 Atatürk tarafından yeni Türk Devleti'nin ilk siyasi partisi olan Halk Fırkası kuruldu. 29 Ekim 1923 Cumhuriyet ilan edildi. Saltanatın kaldırılması sonrasında ortaya çıkan devletin yönetim şekli sorunu böylece çözülmüş oldu. 17 Kasım 1924 Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk muhalif partisi ve ikinci siyasi partisi olan Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası kuruldu. 5 Aralık 1934 kadınlara milletvekilliği seçimlerine katılma hakkı verildi. Böylece siyasi alanda kadın erkek eşitliği sağlandı. 1. Meclisin saltanat kaldırılmadan önce açıldığı. Evet, 23 Nisan 1920'de açılmış, 1922 öncesidir. Dolayısıyla 1'i aldım. 2. Kadınların 1924 yılından itibaren seçimlere katıldığı. Hayır, buna dair herhangi bir şey yok. Terakkiperver Cumhuriyet Halk Fırkası kurulmuş. 3. İlk muhalif partisinin Atatürk tarafından kurulduğu. Hayır, ilk parti, ilk siyasi parti Atatürk tarafından kurulmuştur. Eledik. 4. Cumhuriyet'in ilanı ile devletin yönetim şeklinin belirlendiği ki böylece yönetim şekli sorunu çözülmüş oldu diyor. Dördüncü bilgiyi de aldım. Doğru cevabımız A şıkkıdır. Aşağıda Sivas ilinin 2006-2020 yılları arasına ait toplam nüfus miktarı grafiği verilmiştir. Grafikte verilen bilgilere göre aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır? Şimdi grafiğimize bakalım. Dikey sütunda Sivas nüfus grafiği, alt sütunda yıllar, kırmızı şeritlerde nüfusu ifade ediyor. Hangisi yanlış demiş. A. En yüksek nüfus miktarı 2018'e aittir diyor. Bakalım.
Aynen de öyle baktığınız zaman 2018'e ait eledik. B. Son 4 yılda nüfus miktarı artmaya başlamıştır. 2017 itibariyle bakacağız. Bir artış var ama 19 ve 20'de düşüş var. Nüfus miktarında yıllara göre dalgalanmalar yaşanmış ki çok net bir şekilde ifade edilmiş bu şekilde. Eledim. 2016 ve 17 yılları arasında nüfus miktarları birbirine yakındır. 2016'ya bakalım, 17'ye bakalım ki gerçekten de öyle eledik. Dolayısıyla doğru cevabımız B şıkkıdır. Buna göre Avrupa'da yaşanan gelişmelerle ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? 15. yüzyıldan sonra Avrupa'da meydana gelen gelişmelerin bilimsel, ekonomik, sanatsal ve kültürel alanlarda önemli etkileri söz konusu olmuştur. Bu gelişmelerin Osmanlı Devleti'nde de çeşitli yansımaları olmuştur. Örneğin coğrafi keşiflerle Osmanlı himayesindeki Akdeniz limanları önemini kaybetmiş, Atlas Okyanus kıyısındaki limanlar önem kazanmıştır. Rönesans hareketlerine bağlı olarak yaşanan bilim ve sanat alanındaki gelişmelere ayak uydurulamamış ve Osmanlı Devleti geri kalmaya başlamıştır. Sanayi inkılabı ile birlikte Avrupa hızla sanayileşirken Osmanlı Devleti fabrikalar kuramadığı için Avrupa'nın açık pazarı haline gelmiştir. Fransız ihtilalinin ortaya çıkardığı milliyetçilik fikri de Osmanlı sınırları içindeki farklı ulusların bağımsız devletler kurma amacıyla isyan etmelerine neden olmuştur. 1. Osmanlı Devleti'ni ekonomik yönden zarara uğratmıştır ki sanayi devrimi ve coğrafi keşifler bu noktada etkili olmuş. 2. Osmanlı bünyesindeki azınlıklar siyasi yönden etkilenmiştir. Bağımsız devletler kurma isteği alırım. 3. Akdeniz kıyısındaki limanların ticaret hacminde azalma yaşanmıştır. Önemini kaybetmiş dedik. Akdeniz limanları aldım. Osmanlı Devleti'nin sanayileşmesine olumlu yönde katkı sağlamıştır. Aksine açık pazarı durumuna gelmiştir Avrupa'nın, eledim. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Bu parçada Osmanlı Devleti'ne kurulduğu bölgenin aşağıdaki alanların hangisinde sağladığı avantajdan bahsedilmiştir. Osmanlı Devleti'nin Söğüt ve Domaniç çevresinde yurt edindiği topraklar Bizans İmparatorluğu'nun büyük kasaba ve kentleriyle komşuydu. Doğudan gelen önemli ticaret yolları üzerindeki bu şehirler yapılan ticaretten Osmanlı Devleti de önemli miktarda gelir elde ediyordu. Şimdi paragrafın geneline baktığımızda ekonomiden bahsediyor. Dolayısıyla bu noktada doğru cevabımız A şıkkıdır.
Bu metinde verilenler aşağıdakilerden hangisini doğrudan etkilemiştir? Orta Çağ'da Avrupa'da düşünce özgürlüğünün engellenmesi bilimde, sanatta, felsefede ve siyasette gelişmelerin gecikmesine neden olmuştur. Yasakların ve baskıların toplumların gelişmesini engellemesi nedeniyle konu İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki süreçte uluslararası alanda ele alınmıştır. Bunun sonucunda İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'nin 18 ve 19. maddelerinde düşünce ve düşünceyi açıklama hürriyeti güvence altına alınmış ve bu ülkelerde bu özgürlüğe kendi anayasalarında yer vermiştir. Şimdi hangisini doğrudan etkilemiştir? Küresel sorunları etkiledi, yani böyle bir şey söyleyemeyiz. Nüfusun dağılışıyla da alakası yok. Bilimsel gelişmelere elbette ki düşünce özgürlüğü sanatta, felsefede, siyasette gelişmelerin ve bilimde en başta. Dolayısıyla doğru cevabımız C şıkkıdır. Ekonomik faaliyetleri de engellediğine dair bir cümlemiz yok. Doğru cevabımız C şıkkıdır.